İşte bu be! Bütün yıl beklediğim gün geldi. Bekle bizi Uludağ, bekle beni sıcak çikolata. Ben geliyorum.
Bekle beni kar topları. Enseden içeri uzatarak ya da kayak pistine su dökerek yapılan kar şakaları. <laughs> Siz de bekleyin. İbrahim geliyor.
Uf abi ya, bir tatil coşkusu yaşatmadın. Ya işin gücün yaramazlık. Ya anne hadi çıkalım. Ya yapma. Yoksa geç kalacağız otobüse.
Kızım dur, nereye çıkıyoruz? Zaten baban onsuz tatile çıkıyoruz diye trip atıp duruyor. O gelsin çıkarız. Efendim Bilal. Ha yok, daha çıkmadık. Ne? Yapma ya. Hadi be. Vah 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 vah. İyi tamam hadi gel.
Anne ne oldu? Yoksa Uludağ'da çiğ falan mı düştü?
Daha kötüsü yavrum. Babanız eve geliyor.
Ee?
Ee?
Hastalanmış.
Şimdi o nasıl da ilgiye muhtaçtır. Nasıl da şefkat ister. Nasıl da naz yapacak. Nasıl da bittik biz.
Hala vaktimiz varken kaçalım.
Evet anne hemen kaç. Çocuklar durun. Kaçabiliriz ama saklanamayız. Hasta olmuş bir baba. Ormanda kırk alıngan gücündedir. Kalıp kaderimizle yüzleşeceğiz.
Ya anne, babam ateşi otuz sekiz derece olsa itfaiye çağıran insan.
Ya geçen ay nezle olduğunda hepimizi başında nöbetçi etti. Saatle nöbet tutuyorduk.
Ya herkes hastalanınca eve doktor çağırır. Babam hastaneye çağırıyor eve. Ya geçen hasta olduğunda bütün hastane doktorlarını rehin alıp bir hafta bizde misafir etti.
Çocuklar tamam. O sizin babanız. Siz hasta olunca o size az mı baktı? Yemedi yedirdi, içmedi içirdi. Sizin için çalıştı, sizin için uğraştı. Ya ne var yani hastalığını birazcık abartıyorsa? O sizin babanız, babanız.
Kaçacak vakit yok diyorsun yani.
Hey ya, gelmiş aşağıda. Bana bakın, babanıza sakın hastaymış gibi davranmayın tamam mı? O zaman iyice abartıyor.
Otobüs firmasının servisinin gelmesine de az kaldı.
Hmm.
Geldi. Vallahi inleme sesleri buradan duyuluyor anne.
Tamam sakin olun, başarabiliriz.
Ah! Ah! Çok hastayım. Çok hastayım. Beynimde filler çift kale maç yapıyor.
Aa baba hiç belli etmiyorsun. Ay, e top gibi gözüküyorsun.
Evet ya, vallahi gözlerinden ateş fışkırıyor. Beni bile cebinden çıkarırsın.
Ben seni nasıl cebimden çıkarayım? Battal bu evlat. Göz var, insan var. Ay. Her yerim dökülüyor nezaket.
Ne istersin Bilal? Ne yapayım sana?
Bir şey yapmayın. Gidin siz. Beni bırakın gidin siz. Benim yüzümden tatilinizden olmayın.
Emin misin baba?
Yok kızım. Azıcık üşütmüşüm. Biraz uzanırım geçer.
E, iyi o zaman. Ben sana zaten sabahtan çorba yapmıştım. Sen onu ısıtıp içersin Bilal. Hadi çocuklar. Hadi bakalım.
Aa! Aa! Ay başım çok kötü ağrıyor. Ay bittim ben. Oy oy. Ay.
Baba, baba, bir şey istemediğine emin misin?
Açık, açık su ver. Açık su. Su. Su dudağım kurudu su.
Al baba al al iç. Al iç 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 iç. Al, iç iç.
Bu ne? Buz gibi su. Dışarıdan ver diyorum. Hastayım diyorum. Senin bana kastın mı var?
Baba dışarıdan verdim suyu.
Dışarısı da buz gibi. Öyle üşüyorum, öyle üşüyorum nezaket.
Üşüyor musun? Ya ateşin de yok ama Bilal.
Ha ben kafamdan uyduruyorum değil mi? Sırf siz beni bırakıp gitmeyin diye kafamdan uyduruyorum. Ay! Bak vallahi konuşacak halim de yok. Tamam siz gidin.
Anne, servis kaçacak.
Gidin oğlum. Orada partiler yapın şıkı şıkı. Kızaklara binin, kartopu savaşı yapın. Ben burada bir başıma havale geçiririm.
He, ama baba abartmıyor musun?
Ha ben abartıyorum değil mi? Ben abartıyorum. Sen git Uludağ'ın eteklerinde kay. Ama şunu hiç unutma. Babam seni hep çok sevdi.
Ama abartıyorsun Bilal. Alt tarafı biraz üşütmüşsün. Ateşin bile yok.
Ben de gizli ateş var nezaket. Ama tabii sen de haklısın. Bir yere gitmek senin de hakkın değil mi? Senin de hakkın. Hastalıklı bir eşi kim ne yapsın zaten?
Tamam, tamam. Otobüsü yakalamak için hızlandırılmış tedavi uygulamasını geçiyoruz. Şimdi Mehtap sen git vitaminleri hazırla. Anne sen git çorbaya getir. Ben de babama ayak masajı yapacağım.
Dur dur açıyor. Eh, eh.
Niye baba ya?
Al hayatım iç şundan da.
Al baba iç iç iç.
İç bakalım. İç, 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 iç.
Dur dur.
Ne yapıyorsunuz ya? Boğuluyorum. Tam gidin siz. Git, git.
Baba bak. Baba. Emin misin? Gidiyoruz.
Gidin. Sizden gelecek hayır Allah'tan gelsin.
İyi o zaman biz varınca ararız seni Bilal.
Aynen.
Hadi çocuklar çabuk olun.
Hadi.
Aa! Alo, hastane mi? Ben bir kişilik yer ayırtacaktım. Yok bay. Evet fakülte. Orası iyiymiş diye duydum.
Ya baba niye böyle yapıyorsun sen?
Ah, kızım siz daha gitmediniz mi?
Tamam. Yeter bu kadar. Babacığım, biz gidiyoruz. Ben şimdi ambulansı da ararım. Onlar seni gelip alırlar. Tamam mı babacığım? Hadi, hadi artık, hadi. Hadi.
Ah! Ah başım ağrıyor. Kime diyorum? Vay be gittiler. Ah. Ne oldu? Vaz mı geçtiniz?
Otobüs firmasından haber geldi. Otobüsü kaçırdık babacığım.
Tüh görüyor musun bak?
Söyle hadi ne istiyorsun?
Sıcak su torbası, bitki çayı, az da masaj. Ama bu iyiliği yapmasın acıtıyor.
Hayda kim ki bu?
Acı haber tez yayılır. Dostlar geçmiş olsuna geldiyse demek.
Ya yemin ediyorum virüs olsam babama bulaşmazdım.
Baba, İş yerinden arkadaşım Bahadır abi gelmiş.
Bulaş niye bulaşmıyorsun?
Baba, ay Bilal.
Ben senin baban mıyım? Niye bana baba diyorsun?
Bilal abi sen de hazırlanmadın mı?
Ne hazırlığı ya?
E abi ezeli düşmanımız, ebedi dostumuz, pazarlama departmanıyla halı saha maçımız var ya.
O bugün müydü ya? O bugün müymüş ki? Yalnız ben çok hastayım. Gelemeyeceğim.
Abi ne yaptın ya? Şimdi senin yerine nereden adam bulacağız? Vallahi dillerine düşeriz söyleyeyim.
Aslında iğneyle sahaya çıkabilirim. Ne diyorsun nezaket? Hem ter atmış olurum, mikroplar ölür.
İbrahim sen bir ambulans arayacaktın. Ne oldu o iş?
Yok be! Ambulans işi yok. Ben iyiyim. Huh, muhteşemim. Hastalık yok.
Şu an iyisin Bilal. Seni hasta edeceğim. Hastalık hastası olacaksın. Gel buraya.
Ay, gel
Bilal buraya gel. Gel buraya maçımızı yapacağız. Gel buraya gel.
Sakin olun, durun bakalım. Yavaş olun.
Aa, üst komşumuz Tayfun Bey.
Evet.
Sizin ne işiniz var burada bizim evde?
Ya çocuklarla Uludağ'a gidiyorduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de e, ekstra heyecanlıyım. E, çok büyük hayranınızım. E, hatta evet ilkokuldayken de yıl sonu müsameresinde sizin taklidinizi yapmıştım.
Öyle mi?
Evet, aynı böyle giyinmiştim.
Oo, süper.
<laughs> Ve o meşhur şarkınızı söylemiştim.
O zaman alkış alalım bu tarafa, hadi.
O yüzden yani geleceğinizi duyunca çok heyecanlandım, çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ederim. Çok daha heyecanlılar var bakın.
Küçük misafirlerimiz de var.
<laughs> Merhaba diyeyim.
Merhaba. Merhaba. Onların...
Tanıştırayım efendim. Milas Bey, Johnson Bey.
Milas. Hoş geldiniz.
Küçük oğlum, büyük oğlum.
<laughs> Sizin var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Allah Allah.
Çok heyecanlı.
Tamam. Evet, evet.
<laughs>
Yerinde duramıyor.
Ben de öyle. Evet, ne güzel.
Vallahi.
O zaman ben de çok durdurmayayım sizi. Hoş geldiniz diyorum tekrar.
Hoş bulduk, çok teşekkürler efendim. Size de merhabalar.
Ee, üst kat komşumuzdan alabiliriz.
Aa, üst komşumuz Tayfun Bey. Sizin ne işiniz var bizim evde?
Vallahi biz Uludağ'a doğru gidiyorduk. Ee, sizin de kapının açık olduğunu duyduk. Bağırışmalar, bakalım dedik.
Biz de gidecektik ama servisi kaçırdık Bilal'in yüzünden.
Aa.
Hastayım dedi, şimdi de maça gideceğim diyor.
Dur sakin ol komşum. Neticede aynı yere gidiyoruz. Benim arabayla beraber gideriz işte.
Canımsın komşum ya.
Aşk olsun komşum.
Biz de giderken maçı bırakırsınız değil mi?
Bak hala maç diyor.
Ay, sakin ol nezaket. Ben şimdi size bir şarkı söylerim. Hep beraber dans edersiniz, barışırız böyle.
Sen işini bilirsin, bilirsin.
Ha. Ee Bilal? Bak gördün mü bu arada seni de kurtardım. Hadi yine iyisin, iyisin, iyisin.
Evet iyiyim, iyiyim, iyiyim.
E hadi o zaman. Hep beraber şarkı söylüyor muyuz? Hazır mıyız?
Evet.
Hadi o zaman hep beraber. Her gencin başına mutlak gelirmiş böyle güzel şeyler. Şakayla karışık başlarmış böyle böyle güzel şeyler.
Aşkın bu oyunu hoş bir oyundur oysa, bazen de ayrılık üzermiş yazık yazık böyle şeyler. Nazar mı göz mü, inansan azıcık olursun saf bir aşık. Anlarsın sonunda ateşte bacayı sardı. Hadi yine iyisin, iyisin, iyisin. Sen işini bilirsin, bilirsin, bilirsin. Deli dolu birisin, birisin, birisin. Her şeyimle her an sensin, sevdiğimsin. Hadi yine iyisin, iyisin, iyisin. Söyle bana kimisin, kimisin, kimisin. Beni çarpmış gibisin, in misin, cin misin? Reçeteni ister misin, ister misin? Her gencin başına mutlak gelirmiş böyle güzel şeyler. Şakayla karışık başlarmış böyle böyle güzel şeyler. Aşkın bu oyunu hoş bir oyundur oysa, bazen de ayrılık üzermiş yazık yazık böyle şeyler. Nazar mı göz mü, inansan azıcık olursun saf bir aşık. Anlarsın sonunda ateşte bacayı sardı. Hadi yine iyisin, iyisin, iyisin. Sen işini bilirsin, bilirsin, bilirsin. Deli dolu birisin, birisin, birisin. Her şeyimle her an sensin, sevdiğimsin. Hadi yine iyisin, iyisin, iyisin. Söyle bana kimisin, kimisin, kimisin. Beni çarpmış gibisin, in misin, cin misin? Reçeteni ister misin, ister misin? İster misin? İster misin? İster misin? Ateşte Hadi yine iyisin, iyisin, iyisin. Söyle bana kimisin, kimisin, kimisin? Beni çarpmış gibisin, in misin, cin misin? Reçeteni ister misin? İster misin?